Ben kodbara nokta com'dan Hakan Tayfur. Bugün sizlerle Asus'un X beş yüz elli J K modelinde bulunan G T X sekiz yüz elli Mobile ekran kartının performansını G T A beş üzerinde inceleyeceğiz. Grafik ayarlarımıza baktığımızda bazı grafik ayarlarımız normal, bazıları çok yüksek, bazıları da yüksek şeklinde gördüğünüz gibi.
Bikes. Gus, Eddie, you're in the van, all right?
Şu an sol üstte elli F P S aldığımı görüyorum.
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out.
Muhtemelen bunu siz göremiyorsunuz. kırk yediye düştü ve kırk yedi ile altmış arasında gidip geliyor.
All right, you got it down?
I got it.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Şu an gayet güzel.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
kırk dört.
Just be careful.
Şu an en aşağı otuz dokuzu gördü.
Yeah, okay.
Bu da bence gayet güzel.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Normalde gördüğünüz gibi maşallah yağ gibi akıyor oyun.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
Karakterler çok geveze.
I ain't gonna fuck this up, man.
Bu bir gerçek.
Good. I got enough shit to worry about.
What you got to worry about?
Bu köprünün olduğu kısımda yine ufak bir donmalar oluyor.
I don't know. I ain't done any real work in years, you know, so I'm giving half the take to guys that are supposed to be the best in the business.
F P S'de, e, düşüşler oluyor. Daha doğrusu kasmalar oluşuyor.
All right, then it's all taken care of. You on top of shit.
Yeah, do I need to give twelve percent to a gunman? fourteen percent to a driver? fifteen to a hacker? And that's on top of all the other hours.
Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir kasılma veya donma
I feel like a chump buying myself a score.
Shit, I guess we'll find out if they worth it, right?
olmadı. F P S ne kadar yüksek olursa oyundan o kadar çok zevk alırız.
All right, this is it up there.
Şu anda otuz yedi,
There's a way through the site up to the roof.
otuz altı şeklinde gidiyor.
Man, we went over this. I'm cool.
Yavaşladığımız zamanlar daha çok F P S değeri alıyoruz.
Man, you been kind of reckless, homie.
Evet, burada inelim.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
For sure, man. I got it. Hello? Exterminators here. Hey, there ain't no one around.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Görevde olmasam şu an bir iki ateş edebilirdim. Fakat polislerin takılmasını hiç istemiyorum. Çünkü bir de polislerle uğraşmamam gerek.
Get your ass out of here. Uh,
Koş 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 koş.
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
Oyun kalitesi şu an gayet çok güzel. Kasılma vesaire de olmadı.
I got an angle.
Cihazımızda dört gigabayt RAM bulunmakta.
Hold on.
Elimize silahı alıyoruz. Ha, evet. Aldık, acaba nereye atacağız bunu, o da belli değil. Umarım doğru yere atarız.
Shit, too far.
Çok değişik bir yere attık. Umarım bu bizim için kötü olmaz. Yeşil noktaya gidiyoruz ama biz gittikçe yeşil nokta kaçıyor. Şuraya çıkalım bakalım. Evet, şimdi
There was too much on that one. Man, I underthrew.
belki bir şeyleri de yanlış yapıyor olabiliriz. Sanırım amcalar da geliyor galiba.
Not far enough.
Açıkçası bu görevi pek çözemedim ben.
How you doing up there?
Man, just give me a minute.
Genel olarak performansı gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi. Yağ gibi kayıyor ekran. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.